Mümin olsun olmasın. Hanefi olsun olmasın. Aslında herkes kurban kesiyor. Ya da şöyle söyleyelim, aslında herkes kurban oluyor. Çünkü kurban kestiğiniz aslında orada kurban o büyük baş ya da küçük baş değil ha. Orada kurban biziz. Biz aslında kendimizi orada kurban ediyoruz. Kime kurban ediyoruz? O büyük başı ya da küçük başı bağışladığın yere kendimizi kurban ediyoruz. Bundan dolayı herkes aslında kurban oluyor. Nasıl kurban oluyor? İnanmayan bir insan da kurban kesebiliyor, bazen kurban olabiliyor. Şöyle. Herkes ya bazıları paraya kurban oluyor. Bazıları koltuğa kurban oluyor. Bazıları